Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Yusuf Selim bugün kreşe gitmedi. Yusuf Selim'i diş doktoruna getirdim. Bugün ilk randevumuz. Bakalım dişi tedavi edilecek. Bakacağız. Öyle buraya geldik şimdi. Buradan sonra da Yusuf Selim'in doğum günü için hazırlıklara başlayacağız. Kreşe biliyorsunuz bir şeyler götüreceğiz. Dedim sizleri de yanıma alayım bu bütün hazırlıklar sürecinde. Şimdi diş doktorunda maalesef park yeri bulamadığımız için biraz ileriye park etmek zorunda kaldık. Neyse bulduk çok şükür. Hatta Mehmet Ali'yi aradım, sordum burada dursam bir şey olur mu? Biraz böyle yol kenarında bir yer. Yani haydi bakalım bir diş doktoruna girelim. İnşallah her şey iyi gider. Hayırlısıyla. Bak park yeri boşalmış doktorun önünde. Ay ne kadar gıcık. Bak biz park yeri bulduk, şimdi orası boşalmış. Neyse gel bakalım. Gidelim. Küçük bey. Arkadaşlar diş doktorundan çıktık. İnanın o kadar çocuğumla gurur duydum yani. Biz şimdi Hifa'dan biraz travmatik olduğumuz için Yusuf Selim'de de aynısı olur diye ben inanın biraz endişeliydim. Hifa çok korkmuştu. Yani hiçbir şey yapmamalarına rağmen biz Hifa'ya narkozla dişlerini yaptırmak zorunda kalmıştık. Halbuki 2 tane mi 3 tane mi dişi vardı. Bir tanesi de çürümüştü. Yani onun yerine metalden diş takmışlardı. Zilbatan takmışlardı Hifa'ya. Yani tabii ki o zilbatan olayı biraz daha şeydi. Hem onu dedik. Yapılması gereken dişleri de narkoz altında yapın demiştik. Ama Yusuf Selim de bugün çok şükür 2 tanesini hatta birden temizlediler. Şu en arkadaki dişleri arkadaşlar problemli olan onları. Ben de Yusuf Selim'in çok midesi bulandığı için ve istifra etmeye çok yatkın olduğu için çok o arka taraflarını benim ihmalkarlığım oldu. Bir şey yapmıyordum. Böyle midesi bulanınca tamam oğlum deyip o arka tarafları çok demek ki fırçalamamışım. Ön taraftaki dişlerde veya şu yanlarda hiçbir sorun yok. Sadece işte dediğim gibi şu en arkadaki dişlerde. Onların da şimdi 2 tanesini hallettirdik. Perşembe günü haftaya bir daha randevumuz var. Hem kontrol amaçlı hem de bakacaklar tekrardan. Öyle yani. O işi de öyle halletmiş olduk bugünkü diş doktor randevumuzu. Sonra Yusuf Selim'in bu hafta sonu doğum günü var. Ayın 18'inde doğum günü. O yüzden dedim ki kreşte büyük kutlasınlar. Şimdi Yusuf Selim'in yaşıtındaki çocuklar aile arasında yapsanız Olmaz. Çünkü çocuk kendisi anlamıyor ya ondan bir şey. Arkadaş arasında. Ama böyle sıkı fıkı benim de aileleriyle görüştüğüm arkadaşları da daha yok Yusuf Selim'in. O yüzden ben de dedim ki kreşte büyük kutlasınlar. Biz de artık bakalım belki hava müsait olur, işlerimizi ayarlayabilirsek bir yere gideriz. Öyle kutlayalım. Yani düşüncemiz, amacımız öyleydi ama kreşe böyle çok hazırlık yapmak istiyorum. O yüzden her çocuğa da böyle küçük küçük hediyeler hazırlayacağım. Onlar için bir iki ihtiyacım var. Teddy'ye geldik. Teddy ile diş doktorumuzun arası da hemen çok yakın. O yüzden zaten bugüne bıraktım. Yoksa önceden hallederdim. Şimdi Yusuf Selim'le gireceğiz. Hem Yusuf Selim dişinin çok güzel durduğu için diş doktorunda ona da bir küçük bir şey alırız diye düşünüyorum. Öyle olur mu?
Evet.
Benim küçük Justin Bieber'ım. Bak bakayım kameraya. Yani öyle. Şimdi buraya geldik arkadaşlar Teddy'ye. Hemen böyle küçük küçük bir şeyler alacağım çocuklara. Yani internette bir şey gördüm, onu yapmak istiyorum. O yüzden de bir iki ihtiyacım var. Onları alayım. Şimdi geçen de Kik'ten böyle sallanan gözlerden almıştım. Yani buradan da devamını tamamlarsak inşallah bu hafta başlayabilirim hazırlıklara. Öyle yani şimdilik bir Teddy'ye girelim, işlerimizi halledelim. Bu arada hafta sonu muhteşem geçti. Onu da size anlatmam lazım. O kadar yoruldum <laughs> ama bir o kadar da muhteşem geçti. Onu da size anlatacağım. Çekmedim çünkü anın tadını çıkartmakla o kadar çok meşguldüm ki dedim bugün hiç kamera falan alamam elime. Ama sizlere anlatayım kısaca. Yani ama önce şu Teddy'deki işimizi bir halledelim. Ondan sonra inşallah eve doğru gideceğiz. Bir de şöyle dışarıya bir bakalım arkadaşlar. Belki işimize yarayan bir şeyler burada da bulabiliriz. Dur bakayım oğlum. Hifa bir aralar şu kolluklardan yapıyordu ya arkadaşlar. Onlara buradan ben şöyle kutu almıştım. İçine boncuklarını renk renk dizdi. Bayağı iyi oluyor yani bunlar.
Burada.
Evet, Hifa onları da çok seviyor değil mi? Evet, bu taraf hep Weihnachtsdeko. Burada işimiz yok. Hadi bakalım içeriye girelim oğlum. Burada daha fazla bizim ihtiyacımız olan şey yok. İçeriden devam edelim.
Evet. Evet.
<laughs> Bakıyorum sana. Hadi gir içeriye gir. Nereye?
Evet.
<laughs> Evet. Tak tuk tak tuk. Gel bakalım bu taraftan. Şuradan başlayalım. Oraya birazdan gelince bakalım, oldu mu? Gel.
Gel bakalım, bize şimdi bardak lazım. Beyaz bardak. Aha, buldum. Bundan bir tane alıyoruz.
Sonra ne alacağız?
Sonra ne alacağız? Devam edelim bakayım. Daha çok var alacağımız.
Altın.
Evet.
Anne.
Efendim. Ne yapacaksın onu oğlum? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın onu? Bir dakika, hemen atma.
Burada bakacağım ona yatağımda.
Neyse, sen arabada durdur onu ama onu almayacağız büyük bir ihtimal.
Anne bak.
Ne var? Aa, kutu. Hediye kutusu. Hadi gel.
Ona yapabilir.
Devam edebiliriz. Yok, onu almayalım. Ne yapacağız onu? Aslanım, eve kalabalık götürmeyelim annem. Olur mu? Gel, balon alacağız. Balonları sen seç. Hadi bakalım. Evet, balon olarak arkadaşlar şöyle mavi, krem, o renklerde balon istiyorum. Yani çok benim istediğim renkler olmasa da. Evet. Şöyle bebek mavisi balon lazımdı aslında bana. Ya da acaba şundan mı alsak?
Neden?
Öylesine. Nedenini çok karıştırma bence sen.
Ben bunu istiyorum.
Onu mu istiyorsun? Onu değil de bak bir şey söyleyeceğim. Onu değil de şu rengi alalım.
Neden?
Bunu al sen bir tane.
Neden?
Sen al. <laughs> Neden deyip durma, al. <laughs> Annenin kararlarına müdahale yok Yusuf Selim, lütfen. Kız çocuklar için güzel balonlar var ama oğlan çocukları için çok bir şey yani olmakla beraber. Hadi gel, devam edebiliriz şimdi. Yeter bu balonlar bize. İstediğim şey için gayet yeterli.
Anne.
Efendim canım.
Burada bir çiçek balonu var.
Gel bakalım. Monster Truck balonu mu o?
Evet.
Ön tarafta daha başkaları da var. Bence bir de oraya bak buradan almadan. Gel bakalım.
Hot Wheels. Bakacağım.
Ben alışverişimi yapsaydım da sen öyle mi baksaydın acaba? Nasıl güzel olurdu biliyor musun? Krep şeye ihtiyacım var arkadaşlar. Krep kağıdı ama böyle biraz daha kalın yapıştıracağım bardakların altına. İçine de çocuklara oyuncak, çikolata, şeker falan koyacağım. Yani.
Kutuya var.
Hadi. Bak bu da fena değil sanki.
Yok.
Magst du nicht? Das auch nicht. Das auch nicht. Gel bir devam bakalım. Belki başka güzel bir şey bulabilirsin.
Aa, bak burada da var arabalar. Bir de buraya baksana. Gel be. Yavaş, arabanı önünden yürüt ama. Heh. Öyle çünkü çarpar oraya buraya. Aber eine Kleinigkeit, okay?
Keine.
Genau, was Kleines. Darfst du dir gerne aussuchen. Also wenn du willst, kannst du auch Knete mitnehmen. Bak bu tarafta Knete de var. Geçen gün Knete oynamak istiyoruz diyordunuz ablanla beraber. İstersen olur yani. Ne o canım? Teddy'den çıktık arkadaşlar. Teddy'de Yusuf Selim istediği arabayı bulamadığı için bir de hemen arabamız buradayken hemen bir karşıda Müller var. Müller'e gittik geldik. Şimdi de evin yolunu tutacağız inşallah. Yani almak istediğim çoğu şeyi aldım. Sadece şeye gitmem lazım. Penny'e veyahut da işte Aldi'den böyle çocukların yiyebileceği küçük şeyler almaya gideceğim. Ondan sonra da inşallah yani hediyeleri hazırlamaya başlayabiliriz. Bu arada şu anda annemgilin BMW'yi babam ilk aldıklarında temizliğe vermişti ya. Belki hatırlayanlarınız olur. Oranın önündeyiz. Ve ben Teddy'ye ilk defa geldim Yusuf Selim'le. Buraya park ederken dedi ki aa anne, dedemin arabayı almaya geldiğimiz yer dedi. Ben şok. Yani bu çocukların bu küçük detayları hatırlama şeyi inanılmaz. Benim şaşırmam gayet normal. Ben bir ütünün fişini çektim mi diye 30 kere kontrol eden ben. Camların hepsini kapattım mı diye 5-6 defa tekrar tekrar dolanan ben. Buna şaşırmam gayet normal diye düşünüyorum. Hafta sonu neler yaptık arkadaşlar? Hafta sonu benim arkadaşlarım aradılar, dediler ki bak cumartesi için hiçbir şey ayarlama, cumartesi beraberiz. Hiç nereye gideceğimizden haberim yok. Ne yapacağımızdan haberim yok. Sadece şunu sordum. Ne giyineceğiz dedim. Rahat bir şeyler giy dediler. Ondan sonra Mehmet Ali de hatta dedi ki nereye gideceksiniz acaba falan dedi. Ben de dedim ki eğer dedim bu şeyi Ali'ye ayarladıysa kesinlikle böyle kafe, restoran, böyle değişik güzel bir yere götürecektir dedim. Ama eğer Ebru ayarladıysa kesinlikle kreatif bir yere gideceğiz dedim. Yani işte arkadaşlarımı <laughs> tanıdığım için Ebru ayarlamış ve gerçekten kreatif bir yere gittik arkadaşlar. Seramik boyamaya gittik. Yani bu kadar keyifli, bu kadar eğlenceli olabileceğini asla düşünmemiştim. İnanılmaz güzeldi yani. Çok böyle kalabalık bir grup, böyle bir kafeterya gibi bir yer. Herkes masasında fırçaları, boyalarını gidiyor onu alıyorsun. Oradan kendine seramikten tabak, bardak, ondan sonra böyle çay tabağı, farklı farklı şeyler yapmışlar. Salata tabağı, hepsini seçiyorsun ve oturup boyuyorsun. İlk başta böyle Pinterest'ten o kadar çok şey baktık ki yani ne boyayabiliriz? Ben çok kreatif bir insan değilim. <laughs> Sonra bir şey bulmuştum. Neyse gelince göstereyim sizlere bardaklarımızı.
Yani inanılmaz keyifliydi. Çok güzel geçti. Hem sohbet ettik hem boyadık. Oradan sonra da güzel bir yemek yemeye gittik. Derken hafta sonu cumartesiyi o kadar güzel değerlendik. Sabahtan da Yusuf Selim'in futbolu vardı zaten. Yani inanın cuma da cumartesi de hiç evde durmadım. Cumartesi de sabah Mehmet Ali ile Yusuf Selim'i futbola bıraktım. Oradan Hifa'ya kışlık ceket almaya gittik. Yani şu anda aldınız aldınız. Bir hafta sonra arkadaşlar şu an bulduğunuz ceketlerin hiçbirini bulamayacaksınız. Ve ceket dediğimde yani kumaştan mı tasarruf artık ne yapmaya çalışıyorlar hiç bilmiyorum. Benim bu konudaki hassasiyetimi zaten çoğunuz artık biliyorsunuz. Kısa şeyleri sevmiyorum arkadaşlar. Çocuklara şurada kışın kazak giydirilmez. Giydirilmez yani. Normal yazın da giydirilmez bence. Dışarıda okula o halde gitmemeleri gerekiyor. Ama hele kışın hiç olmaması lazım. Ceketler o kadar yer gezdik ki ceketlerin hepsi şurada. Yani karnını, poposunu kapatmayacak zaten. Karnını bile zor kapatacak yani. Ne manası var, ne anlamı var öyle kışlık ceketin. Artık çok güzel, eve gidince göstereyim sizlere. Hifa'ya uzun, yani yazın gerçekten yorgan giymiş gibi hissedeceği bir ceket bulduk. Kendisi de bayıldı. Anne bunu istiyorum dedi. Hangi dükkana gidip neye baktıysak hiçbirini beğenmedi. Ki ona yakın birkaç tane daha ceket de bulmuştuk. Artık onun beğendiği olsun istedim ve onu aldık arkadaşlar. Öyle sabah da Hifa ile oraya gitmiştik. Ondan sonra hemen eve geldik. Çocukların karnını doyurdum. Ben hazırlandım, çıktım. Yani bütün bir gün evde yoktum. Dünü de o yüzden çamaşır günü ilan ettim. Çamaşır ve temizlik günü. Hazır dedim Mehmet Ali de yokken ben bu işleri hallederim. Öylelik sıra yani hafta sonumuz gayet yoğun. Dinlenememekle ama <laughs> inanılmaz mutlu bir şekilde bitirdik. Böyle de hafta başına başladık diş doktorlarıyla, randevularıyla. Yani şimdi eve gidelim arkadaşlar. Güzelce Yusuf Selim'e sabah bir şeyler yedirmiştim. Hemen bir de onun karnını doyurayım tekrardan. Ondan sonra da zaten Hifa'nın gelme saati geliyor. Okul dersi şu bu derken akşamı ederiz.
Arkadaşlar eve geldik şimdi çocuklarla. Hifa ders çalışıyor. Yusuf Selim içeride oyun oynuyor. Şimdi bir sabah anneme kahvaltıya gitmiştik. Anneme dedim lahanam vardı benim. Onu nasıl turşu kurabilirim diye. O da biraz tarif etti. Bakalım şimdi turşu kuracağım. Geçen senelerde hep tariflere bakarak yapmıştım. Ama annemin de turşusu çok güzel oluyor. O yüzden dedim bu sene de annemin tarifine göre güzel bir turşu yapayım. Şöyle turşu bidonum vardı arkadaşlar. Hazır turşu almıştık bir ara. Onu boşalttım, yıkadım güzelce. Şimdi içerisine birazcık nohut ekledim. Bu nohudun üzerine şöyle 4-5 tane kesme şeker atıyorum. Daha sonra üzerine lahanalarımı şöyle güzelce doğradığım lahanalarımı. Bizim Mehmet Ali de Hifa da lahana turşusuna bayılıyorlar. O yüzden böyle lahana turşusu sadece yapacağım. Geçen senelerde karışık yapmıştım. Hiç sevmediler. Yani yemediler. İçindeki lahanalarını yiyip gerisini bıraktılar. O yüzden dedim bu sene sadece lahanadan yapayım. Şöyle lahanamın da, yani lahana da büyük gibi durmuyordu ama doğrayınca da Şimdi burada bayağı <clears throat> bayağı da bir fazla oldu yani. Hatta bunun gibi bir bidonum daha olsa herhalde onu da dolduracakmış. Arkadaşlar lahanamı şimdi bidonun içerisine bastım. Yani lahananın <laughs> yarısı sığdı, yarısı dışarıda kaldı. Bakalım artık nasıl bir şey olacak. Yani herhalde dediğim gibi yarına bir bidon daha kurmam gerekebilir. Ama şu anda hem bidonum da yok. Yani neyse. Onu da inşallah sonra halledeceğim. Şöyle arkadaşlar, bir yemek kaşığı kaya tuzum. Keşke sadece kaya tuzu kullanabilsem ama kaya tuzum kalmamış, onu fark etmedim. Bir yemek kaşığı kaya tuzum, 1-2 yemek kaşığı kadar da normal tuzum var. Onu şimdi böyle üzerine ekliyorum. Sonra şöyle elma sirkem var. Soğuk sıkım elma sirkem vardı arkadaşlar. Ondan kullanacağım. Üzüm sirkesiyle, normalde hep üzüm sirkesiyle biliriz aslında turşuyu. Ama bende elma sirkesi vardı. Artık bunu kullanacağım. Şöyle. Bir su bardağı. Su bardağım küçük, o yüzden 2 su bardağı kullanıyorum. Şöyle. 2 su bardağı. Durun ben yarım daha koyayım. İşim garanti olsun. Hayır, lahanayı normalde lahana sarması yapma niyetim vardı ama sonradan da hiç canım istemedi. Hafta sonu zaten yoğun geçti. Hafta içi de öyle bir vaktim yok zaten. O yüzden hiç o işe girmek istemedim. Yani o yüzden de dedim şimdi lahana kötü olacağına böyle turşu yapayım. Bizimkiler de ne zamandan beri istiyorlardı turşu yapsan turşu yapsan diye. Yani böyle değerlendirmiş olayım ben de turşu hakkımı. Şimdi bak oraya da turşular. Şu onları da şöyle üstüne koyalım. Şimdi kaynar su dökeceğim arkadaşlar. Yani önceden kaynar suyla pek yapılmazdı ama şimdi hem daha çabuk olduğu için hem de yani herkes kaynar suyla yapıyor. O yüzden ben de yapacağım. Bakalım. Üzerini geçene kadar da şöyle kaynar su ekliyorum. İnşallah bu doldurur.
Doldurmadı, hemen bir daha kaynatayım. Yani umarım güzel bir şey olur. Çünkü bizimkiler tam bir lahana turşusu aşığı. Hifa normalde her şeyi seçer, her yemeği seçer. Ama lahana turşusu, lahana turşusu diye ne zamandır başımın etini yiyordu. Dışarıdakilerin de tadı böyle biraz değişik olduğu için kendim yapma niyetim vardı zaten. O yüzden pek dışarıdan almaya da heves etmemiştim. Dedim böyle kuralım yani. Bu sene de ne çok turşu kuran oldu arkadaş. Herkes turşu kurdu yani. Biz de eksik kalmayalım bu insanlardan. Bu arada bu akşam yemeğini ne yapacağız derdi beni öldürmeye başladı. İnanamazsınız yani. Gene böyle bir yemek konusunda fikirlerimin tükendiği bir dönemdeyim. Bugünkü menümüz fırında patates tavuk. Daha doğrusu patates püresi yapmayı düşünüyorum. Patates püresiyle yanına fırında tavuk yapacağım. Bir de pilav haşlarım. Bugünü de böyle geçiştirelim yani. Gerçekten her gün her gün bir de günlerimiz yoğun geçtiği için biz sürekli ne yemek yapacağız derdi var. Neyse bakalım şu suyumuz ısınsın, ondan sonra hemen ikinci postayı da döküp ağzını kapatalım turşumuzun. Evet ve hemen ikinci posta sıcak suyumuzu da üzerine ekliyorum. Hadi bakalım, bismillah. İnşallah güzel olur. Şöyle ağzını da kapatalım. Suyunu çok mu doldurduk acaba? Evet. Neyse. Şöyle alayım. Şöyle. Şimdi bunu arkadaşlar biraz burada dursun. Az ılıdıktan sonra bankın altına alacağım. Soğuyunca da balkona alırım. İnşallah birkaç gün sonra afiyetle yemek ümidiyle turşumuzu kurduk bakalım.
Hazır turşumuzu kurmuşken sizlere Hifa'nın da ceketini göstereyim arkadaşlar. Bu hafta sonu aldık. Belki sizlere de fikir amaçlı cekete ihtiyacı olanınız varsa, yani inanın ben bayıldım cekete. Hatta Hifa'ya diyorum, Hifa partnerluk mu giysek, <laughs> yani ben de mi alsam kendime? Arkadaşlar şöyle bayağı dizinin altına kadar geldi Hifa'nın. <clears throat> Yani altından kalın bir şeyler giydiğinde de rahatça hareket edebilsin. Çünkü Hifa acayip kendini böyle bir rahat hisseder dar bir şeylerle. O yüzden dedik böyle biraz daha bol bir şey alalım. Yani bol derken S beden arkadaşlar. Ama üzerinde bayağı güzel dökümlü durdu. Böyle kollarında manşetleri var. Yani geçen sene mesela Hifa'nın şey vardı. Şu hani dışları böyle biraz daha naylonumsu olan Daunenjacke'ler var ya, şu içleri şey olan. Aslında en sıcak tutanlar da o ama Hifa onu hiç sevmemişti. O yüzden bu sene yani gerçekten tam da istediği gibi şöyle güzel bir kumaşı var ve şöyle içi de, içi lastik şey ama içi böyle parlak ama yani gene de asla üşütmeyecek bir ceket. O kadar kalın ki yani hafta sonu da bunu aldık. Bunu baktı. Ben bunu istiyorum dedi. Başka da ne başka bir şeye elini sürdü. Ne denemek istedi. O kadar ceketler gösterdim. Yani o kadar dediğim zaten iki tane seçenek, iki veya üç taneydi herhalde bununla beraber. Üç taneydi. Yani diğerleri de pek hoşuna gitmedi. Artık iyi tamam neyse dedim. <laughs> Senin gönlün olsun, bunu aldık Hifa'ya da. Eğer ihtiyacınız varsa biz Vero Mode'den aldık. Siz de bir bakabilirsiniz. Bunun bir de çok açık bir kremi vardı. Ama tabii ki çocuklara <laughs> siyah her zaman daha garanti. Böyle bir ceket almış olduk Hifa'ya. Evet, malum günlük işler, hemen dedim bir de çamaşırları kontrol etmeye geleyim ama maalesef hala kurumamış. Bunları şimdi birazdan içeriye alacağım arkadaşlar. Çünkü artık dışarıda kuruma zamanı bitti bunların. O yüzden dün asmıştım. Hiç kurumamışlar. O yüzden içeriye alayım. Biraz önce Mehmet Ali aradı. Bir tane kağıt vardı bayağı önemli. Mutfağa koydu arkadaşlar. Ben de mutfaktan kaldırdım. Daha doğrusu yani oraya diktim. Mehmet Ali çünkü bu çok önemli bir kağıt dediği için oraya dikmiştim. Biraz önce beni aramış. Hatun ben o kağıdı hiçbir yerde bulamıyorum. Çok önemli şu an, çok acil ihtiyacım var. Arkadaşlar eve geldim. Evin altını üstüne getirdim. Kağıt yok. Tabii benim biraz da işime geldi kağıdı aramak. Bütün çekmeceleri döktüm, temizledim biraz önce. Yani geri hepsini yerleştirdim. Çöpe atılacak bir iki bir şeyler çıktı. Onları hemen hallettim. Yani o kadar rahatladım ki şu anda o çekmeceler böyle beni boğuyordu, üstüme üstüme geliyordu. Geliyor, mektupları açıyor arkadaşlar. Mutfak tezgahının üzerinde bırakıyor. Hani önemli bu diye oraya bırakıyor. Tam ne kadar önemli olursa olsun yani evde çocuklar var. Birisi bir şey döker, bir şey batar. Ben de oradan alıyorum, çekmeceye kaldırıyorum. Bu sefer de koyduğu yerde mutfak tezgahında bulamayınca benim kağıtlarım vardı, nereye koydun?
Yani inanılır gibi değil. Artık yani bugün de öyle bir şok yaşadık. Demin aradım, dedim Mehmet Ali burada yok. Sen götürmüşsün onu. Neyse dedi, tamam ben bulurum artık. Bakalım kendisi nereden bulacak. Ben bakılacak her yere baktım. Allah'a çok şükür her yeri de temizledim bakarken yani. <laughs> İçim rahat bir şekilde akşam yemeği hazırlığına geçebilirim.
Arkadaşlar nacizane şöyle sizlere akşam yemeğimizi de göstereyim. Sizlere de fikir olsun. Belki bir darda kaldığınızda sizlerin de işine yarar. Şöyle patates püresi, tavuk yaptım arkadaşlar. Pilav yaptım. Pilavı yani artık yerlerse ona göre bakacağız. Şöyle bir tane de küçük salata yaptım. Yoğurtlu ve tahinli soslu. Yani burası da Yusuf Selim'in. Artık ona ben kendi tabağımdan <laughs> arada arada böyle ağzına vermeyi düşünüyorum tavuktan. Bakalım inşallah. Yani başarılı olabiliriz. Eğer şey olmazsa da sebzeleri tavukla beraber haşladım. Yani en azından inşallah vitamininden <laughs> alsın diye düşünüyorum. Evet, sizlere de hayırlı akşamlar diliyorum. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı akşamlar.